Yürü. Terbiyesiz.
Abi inecek var.
Açsana kapıyı başkan. Aç kapıyı. Açsana. Aç lan. Şu başka kapıyı açsana.
Ya başlarım sana şeyden ha.
Şu kapıyı açsana.
Lan ben kapıyorum lan sen şikayet etmiş.
Ben niye şikayet etmişim? Ben ne yapmışım ben?
Gidin polisten ne?
Lan ben ne yapmışım? Ben ne yapmışım? Ben ne yapmışım?
Ya ne yaptın?
Ben ne yapmışım?
Tamam parçaya ben.
Çık. Buyurun çık, çık dışarı. Çık dışarı.
Açmayın kapıyı, açmayın.
Beni, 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 beni.
Ara polisi aramadın mı?
Korkutuyormuş gibi yapıyor. Yemeyiz biz bunları. Şerefsiz. Ay! Ya tamam otur sen de. Otur, otur.
Terbiyesiz bir adam. Lan rezilliğe bak ya. Harbiden rezilliğe bak abi. Vallahi rezilliğe bak. Rezilliğin önde gideni ya. Senin bana iftira atıyorsunuz lan. Yürü! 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 Çek lan polis karakoluna! Çek polis karakoluna!
Ulan gelip seni burada
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Yapmadın sen gider ifadeni
Gideriz lan. Çek!